Müslümanın ümidi bitmez dediniz, ne kadar güzeldi.
Tabii ki.
Peki Kenan Bey merhaba.
İyi akşamlar.
Erzurum'a, Erzurum'a merhaba. Buyurun Kenan Bey.
İyi akşamlar. Caner Bey'e bir sorum var.
İyi akşamlar. Buyurun.
Peygamber Efendimiz Miraç mucizesinde neler yaşadı? Anlatabilir mi acaba?
Miraç mucizesini soruyorlar Peygamber Efendimiz.
Şimdi bakın, yani ben burada tabii bazı şey konulara girmek istemiyorum.
Peki Kenan Bey.
Çok uzun olur ama kısaca söyleyeyim. Yani Kur'an'da anlatılan şey aslında Peygamberimize İsra suresinde geçer. Belli şekilde belli Allah ayetleri, delillerini gösterdiğidir. Yani Kur'an'da anlatılan bu kadardır. Bunların içeriği falan şeklinde bir şey yoktur. Aslında Kur'an'da peygamberin e, Miraç diye bugün anlatılan şeylerin çoğu e, Kur'an'da geçmez. Ve hatta orada Miraç diye anlatılan olayların birçoğu da işin doğrusu Kur'an'da anlatılan peygamber imajına da aykırıdır. Yani mesela orada çünkü bazı öyle şeyler Miraç başlığı altında anlatılıyor ki e, peygamberimize işte namaz elli vakit veriliyor. Peygamber geri dönerken Hazreti Musa işte ümmetin o kadara güç yetiremez diye diyor. Peygamber ondan sonra Allah'tan gidip daha namazlarda indirim istiyor. kırk otuz en sonunda böyle beş vakite kadar sürekli adeta Allah peygamberle bir pazarlık yapıyormuş gibi. Bu tip ne yazık ki çok uydurma hadisler var. Miraç başlığı altında da ne yazık ki e, uydurma birçok e, yani hadis literatüre e, girmiş vaziyette. Kur'an'da İsra suresinde anlatılan peygamberin bir gece yürüyüşüne çıkartıp Allah'ın belli delillerini gösterdiğidir. Anlatılan bu kadardır yani İsra suresi.
Yani öyle yedi kat göklere
Bana göre onların hepsi uydurma olduğu kanaatindeyim. Çünkü aynı İsra suresinde bazı ayetlerde peygamberimize diyordu ki hadi sen göklere gitseydin diye. Fakat dikkat edin, inkar edenlerin istendiği şey İsra suresinde görüyoruz peygamber. Haydi sen göklere gitseydin de Allah sana böyle bahçeler verseydi diye. Ve peygamber onlara cevaben diyor ki yani haşa ben sadece bir insandan başka neyim ki diyor. Bakın bu İsra suresinin içinde geçiyor. Fakat aynı şeyde bazıları İsra suresini bu sefer delil gösterip peygamber Allah'la böyle yüzle görüştü adeta şeklinde şeylere gelecek, böyle namazla ilgili pazarlıklar oldu şeklinde. Literatürde ne yazık ki e, Kur'an'da olmayan, hatta Kur'an'ın mantığına aykırı olan şeyler böyle Miraç başlığında eklenmiş.